Borsanın yükselişi. 28 Ağustos tarihinde, Borsa İstanbul'da yapılan işlemler ve rakamlarına baktığımızda, toplam yapılan alış 106 milyar 45 milyon lirayken, toplam yapılan satış miktarı ise 98 milyar 135 milyon 700 bin lira oldu. Buna göre aradaki fark 7 milyar 909 milyon 51 bin lira oldu. Yani Borsa İstanbul'a 7 milyar 909 milyon 51 bin liralık para girişi oldu. Bu da demek oluyor ki, Borsa İstanbul'un yükselişi devam edecek. Şu anda 7900 bandını kırma eylemleri gösteren borsa, 8000 bandını geçtikten sonra, 9000'lere doğru hareket edecek gibi gözüküyor. Bunu hem her gün artan katılımcı sayısından, hem de yapılan işlem hacimlerinden anlayabiliyoruz.